Mami bana bir çay kap gel oğlum.
Merhaba genç.
Aleykümselam dayı ha. Ne oldu?
Sana bir nasihat vereceğim.
Ha?
Unutma, güven bir ayna gibidir. Bir kez çatladı mı hep çizik gösterir.
Ya dayı ne felsefe yapıyorsun ya. Geç, geç otur yerine çayını iç ya valla.
Eyvallah.
Ha? Geliyor ya.
Çaylar!
Mami bana çay yok mu oğlum?
Sana çayman yok lan.
Ne yapıyor?
Altan bak kardeşim. Veresiye defterin gene kabarmış. Ne olacak senin bu haline? Ailen yok mu senin? Git onlara bak birazcık.
Ya alem olsun olmasına da sanki beni eve oluyor yani. Hem benim param olsa ben yani olsa çocuklarımı götürmez miyim buna parklara? <clears throat> Yani öyle.
Bak iyi insan lafın üstüne gelmiş. Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan sen burada yine?
Efendim canım karım ha söyle. Ah.
Ulan çocuklara bak ya.
Ah. Ne yapıyorsun ya? Ah.
Al şu çocuğun eşya al şunu. Tut sen bak.
Ne yapayım ben bu çocuğu ya? Nasıl bakacağım ben buna? Ya nasıl bakılır ki ben? Ben nereden bileyim? Şey, e, ha? Ne ya?
Merhabalar beyefendi. Ben bir adres soracağım biliniz mi?
Biliriz mi? Yok bilmeyenzi. Bak.
Çok tatlı. Senin çocuğun mu?
Çok tatlı.
He.
Ya şimdi e, sayılır diyelim. Şöyle çünkü yani. Maksimum 24 kromozom falan yani ben. Bak.
Tamam.
Aynı ben değil mi bak?
Ver ben sevmem onu ver.
Nasıl sev?
Yerim. Ben bunu yerim. Çok tatlı. Hiç dokunma teyze.
Bak. Hadi. Bak şimdi. Ne, ne olacak şimdi şimdi? Benim a- acil acele işim çıktı. Vallahi ben, ben gidiyorum hadi görüşürüz ya.
Tamam tamam.
Kızım, senin çocuğu kaçtı. Düş peşine. Unutmayın, güven bir ayna gibidir. Bir kez çatladı mı hep çizik gösterir. Eyvallah.